E, Sinevizyon'da izledik doksanlı yıllar e, öncesiyle olmakla birlikte esasen doksanlı yıllar Kürt halkının varlığına, kimliğine, mücadelesine her türlü saldırının çok açıktan yapıldığı bir zaman dilimiydi. Dünyanın kör ve sağır olduğu bir zaman dilimiydi. Ama o dönem özellikle özgür basın alanında, Kürt basınında çok önemli bir karşı duruş, çok önemli bir hakikat mücadelesi verildi. doksan üçlü yıllar Özgür Gündem Gazetesi'ni Türkiye'de ismini bilmeyen kalmamıştır. Taraftarı, karşıtı kim ne derse desin. Çünkü bazen sadece isminiz değil, o ismi doldurduğunuz içerik, o ismi doldurduğunuz mücadelenin kendisi sizi unutulmaz kılar ki Özgür Gündem'de bunu başardı. Gurbetelli Ersöz de başardı ve onunla birlikte mücadele eden arkadaşlarıyla başardı. İnsan Hakları Haftası'nın tarihinde baskın düzenleniyor Özgür Gündem Gazetesi'nin bütün bürolarına. yüz yedi aşkın gazeteci gözaltına alınıyor. Bu arkadaşlarından öğrendiğim bir anekdot, ısrarla paylaşmak isterim. Israrla Gurbetelli Ersöz'e sorulan soru şu: haberin son haline kim karar veriyor? Savcı erkek, devlet erkek, savaşan erkek. Bir kadının genel yayın yönetmeni olması ve bir haberle ilgili son kararı vermesi, hele Kürtse en kabul edilemeyecek şeylerden birisiydi. O yüzden Gurbetelli Ersöz, Kürt kimliğiyle birlikte Kürt kadınlarının da koşullar ne olursa olsun, zorluklar ne olursa olsun üzerine düşeni en iyi şekilde yapabileceğinin göstergelerinden birisini bize yaşattı ve Kürdistan'ın ve Türkiye'nin ilk kadın genel yayın yönetmeni olarak hem hafızamıza hem de basın tarihinde önemli bir imzayı atmış oldu. Aynı zamanda, aynı zamanda belki buradaki birçok arkadaşımız Gurbetelli ile kendim de dahil olmak üzere birebir tanışmadık. Ama Gurbeteli'nin hiçbir zaman bitmeyen bir çağrısı var. Hep kulaklarımıza fısıldar. Kadınlar mücadele etmelidir. Kadınlar hayatın her alanında sorumlu kalmalıdır ve sorumlu kaldığında bunu mutlaka yerine getireceğine inanacağım bilgisidir. Kendi değerlendirmesidir. Mücadelesini kayalarda boy veren dağ lalesinin asili olarak tarif ediyor. Aynen de öyle. Hem kurduğu ilişkilerle, hem mücadele olan inancıyla, hem belki de her birimizin geç tanıştığı kimliğimizle hem mücadelesini büyüten, hem iz bırakan ama gazetecilik yapma koşullarının bırakılmadığı dönemlerde de mücadele yönünü başka bir yere çevirmek zorunda kalan arkadaşlarımızdan birisiydi. Bakın yirmi yedi Şubat çağrısından beri Türkiye başka bir politik zemini yaşıyor. Daha olumlu, daha umutvari tartışmaları yürütüyor.
Bu tartışmanın öncülüğünü yapan yine Gurbetelli Ersöz'ün mücadele yerini değiştirirken tanıştığı Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan. Bir cümlesi var. Anılarında geçer, bütün genç arkadaşlarımızın okuması temennisiyle. Gurbetelli tanımını, evet, gurbet ismi bu ülkede yaş, bize gurbetçi olarak bakanların ailelerimiz üzerinde, hayatlarımız üzerinde bıraktığı izin bir yansıması esasen. Ama Gurbetelli kendine verilen ismin tam da zıttına çalıştığı gazeteyi ülkesi yaptı. Kimliğini ülkesi yaptı. Gurbeti değil kendisini ve kendisiyle birlikte bütün Kürt halkının yaşayabileceği gerçeklerin savunusunu yaptı. Biz miras olarak bunu görmeye devam edeceğiz. İlk kadın genel yayın yönetmeni olduğu dönemde bulunduğu yer bir hamur mayası gibi tuttu. Bugün yüzlerce kadın gazetecinin Kürdistan'da, Türkiye'de ve Orta Doğu'da bu sorumluluğu almak için koşarak geliyor olması, aldığı bu sorumluluğu çok büyük bir cesaretle ve başarıyla hayata geçiriyor olması yine Gurbetelli Ersöz'ün aramızda yaşadığının göstergelerinden birisidir. Ben bu vesileyle özgür basın alanında emek veren, inanan, Gurbetelli Ersöz'ün mirasını taşıyan öncelikli olarak bütün kadın arkadaşlarımıza ve emekçilerine teşekkür etmek istiyorum. Yarın dokuz Ekim komplosunun yıl dönümü. Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın Suriye'den çıkmasına vesile olacak gelişmelerin yaşandığı ve demokratik bir Orta Doğu yerine krizin, kaosun, savaşın derinleştirilmek istendiği bir Orta Doğu'nun inşa edilmeye çalışıldığı kritik bir tarih. Bu tarihe doğru giderken Tevgere Jinan Azad Özgür Kadın Hareketi yedi gün boyunca çok güçlü bir yürüyüş gerçekleştirdi. Amed'den Ankara'ya yürüdü. Gurbetelli Ersöz'ün yoldaşları olarak yürüdü ve Sayın Öcalan'ın özgürlük talebini büyütmek için yürüdü. Onlara da bize de biz de dahil olduk. Güçlü bir alkış olsun. dokuz Ekim komplosu, Şubat komplosu, özel savaş politikaları, çöktürme planının her birisinin kendisi ve İmralı cezaevinin kendisi bu ülkede Kürt sorununu çözmeyeceğiz diyenlerin sembol yapmaya çalıştığı bir yer oldu. Komploya cevap verildi. Kürt halkının varlığına kasteden savaşlara cevap verildi ve oradan bugün hem demokratik toplumun, hem barışın, hem özgür basının, hem kadın özgürlüğünün, hem de gençlerin geleceğine umut veren çok güçlü bir çağrı var. Bu vesileyle bu çağrıya ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkmamız gerektiğini ifade ediyorum.